Biz nasıl bir millet idik ve bugün ne hale geldik? Neydik, ne olduk? Nasıl yıkıldık? Bir cihan imparatorluğundan Yunanistan'la baş edemeyen bir küçük Türkiye haline nasıl geriledik? Neler oldu? İçeride neler oldu? Dışarıda neler oldu? Kimler neler yaptılar? Bu enkazın altından nasıl kalkarız? Nasıl eski azamet ve ihtişamımıza dönebiliriz? Nasıl yeniden ve hakkıyla Müslüman olabiliriz? Madem ki İslami bir topluluksunuz, madem ki yüreğiniz İslam'ın galebesi heyecanıyla doludur, bir şey yapabilmek için bu sualin de cevabını zihninizde net olarak teşekkül ettirmeye mecbursunuz. Bu milletin Müslümanlık dava edenlerinin çoğunun da muamelatta Müslüman olmadığını tatbikatta hep görürüz teker teker. Efendiler, yalnız cami cemaati sağlam olsaydı 24 saatte bu ülkeye şeriat gelirdi. Yalnız namaz kılanlar bile sağlam olsaydı. Onlar sağlam olmadıktan kelli siz sokaktaki adamın halini düşününüz. Benim işim yazarlık değil, gazetecilik değil, vaizlik değil, bana lazım değil demeyiniz. Hepimiz Allah'ın cihad etmemiz hususundaki emrine muhatabız. Cenab-ı Allah ve cahidu fi sebilillahi bi envalikum diyerek ayeti bitirmemiş. Siz Allah yolunda cihad ediniz mallarınızla. Hayır. Ve cahidu fi sebilillahi bi envalikum ve enfusikum. Malımı verdim, vazifemi yaptım yok. Allah senin canına talip. Malı evvel zikretmesinin sebebi malını veremeyene can teklifine sıra gelmez de ondandır. Sen hele bir malını ver bakalım. Malını veremiyorsan can teklifinden sen berisin. Binaenaleyh ben iş adamıyım. Bu bana lazım değil, ben kazanırım, sadece doğru gördüğüm yerlere yardım ederim, sizi kurtarmaz. Öyleyse zekat gibi namazınızı da havaleyle kıldırın bakalım. Allah herkesin bedeninden bir takım amellerin sadır olmasını istiyor. Cihat bunların başında gelir. Binaenaleyh neyi, nasıl, niçin, ne kadar yapacağınızı bilmek mecburiyetindesiniz.